İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, Ramazan ayı dolayısıyla Sütçülerlilerle iftar programında bir araya geldi. Karaağaç Mahallesi sosyal tesislerinde düzenlenen iftar programına İYİ Parti İl Başkanı İbrahim Tekeli ve çok sayıda Sütçülerli katıldı. Düzenlenen iftar programında Sütçülerliler, Başkan Adayı Tural'a yoğun ilgi gösterdi. Masaları tek tek dolaşan Tural, Sütçülerli hemşerileriyle sohbet etti. Ardından ezan okundu, oruçlar açıldı. Yemek sonrası edilen duanın ardından açıklamalarda bulunan İYİ Parti Isparta Belediye Başkan Adayı Ahmet Tural, göreve gelmesi halinde kente kazandıracakları projeleri anlattı. otuz bir Mart yerel seçimleri için destek istedi.
Sütçüler bizim yanımızda, bizim için ayrı bir yeri vardır. Onun için biz bütün sütçülerleri hemşerimiz diye görürüz. Ve bugüne kadar da temsil etmiş olduğum esnaf teşkilatlarında da bütün sütçülerli kardeşlerimiz, ağabeylerimiz her zaman bizim baş tacımız olmuştur. Her zaman kapımız yirmi dört saat kendilerine açık olmuştur. Biz de kendilerinden bugüne kadar hep destek gördük. Bundan dolayı da kendilerine çok teşekkür ediyorum. Şimdi, şimdi de, şimdi de artık karşınıza belediye başkanı adayı olaraktan karşınızdayım. Artık son sekiz güne kaldı. sekiz gün sonra belediye başkanı olarak Isparta'ya hizmet edeceğiz. Tabii ki bizim projelerimiz var. Bizleri takip ediyorsunuz. Bizim en önemli projelerin başında gelen trafik sorunumuz var. Konut sorunumuz var. İçme suyu problemimiz var. Tabii ayrıca en önemli projelerin bir tanesi de kentsel dönüşüm var. Bunun yanında biliyorsunuz bizler de köyden geldik şehire. Burada Isparta'mız sağlık şehri deniyor. Bakın ilimizde bir hasta yakını konuk evi diye bir yerimiz yok. Eğer inşallah bizler göreve gelirsek hasta yakını konuk evini bizler inşa edeceğiz. Tabii ki ilimizde kreşlere ihtiyacımız var. Bugün kreşler aldı başını gidiyor. Sosyal belediyecilikte kreş yapmak suretiyle hem ailelerimize destek olacağız hem de bu alanda atanamayan öğretmenlerimiz var. Onlara da iş imkanı, istihdam sağlamış olacağız. Isparta'nın suyunu dahi içemez haldeyiz şu anda.
Sebebini araştırdığımız zaman kimilerine göre diyorlar ki Eğirdir Gölü'nde dalgalanma olduğu için bulanık su geliyor. Kimilerine göre Eğirdir'deki çıkıştan dolayı milli geliyor. Hayır. Bakın ilimizde otuz otuz dört sene olmuş su arıtma tesisi yapalım. otuz otuz dört sene olmuş su arıtma tesisinin yapılışı. Artık şu anda sıvı atıktan su üretiliyor, içiliyor. Bakın sıvı atıktan. Dolayısıyla yani gelin bu dönem Ahmet Tural kardeşinizi destekleyin. Size beş sene hizmetkarlık yapayım. Çeşmeyi açtığınız zaman içilebilecek suyu size ben getireyim. Siz de bizi destekleyin.
Her mahalleye sosyal tesis projeleri olduğunu ve sosyal tesisin üst katının düğün salonu olarak hizmet vereceğini belirten Başkan Adayı Tural, aileler düğünlerini sadece masraf karşılığı yapabilecek dedi.
Bakın sosyal tesisleri yaptığımız zaman üstünü düğün salonu yapacağız. Alt tarafında hanım kardeşlerimizin kültürel faaliyetleri yapılabilecek yerleri olacak. Buradaki ürettikteki malzemeleri belediye olaraktan alım garantisi vereceğiz. Düğün salonlarımız çok cüzi bir miktarda. Sadece masraf karşılığı alınmak suretiyle, bu da on lira veya on beş lira alınmak suretiyle düğünlerimizi hem ailelerimize yıkım olmayacak hem de gençlerimize bizim düğün hediyemiz olacak. Sosyal belediyecilik budur. Gelin partimizi şöyle bir kenara koyalım. Gelin bu kardeşinize destek olun. beş sene size hizmetkarlık yapayım. Size, size beş senede bir gelen değil, size sırtını dönen değil, sizi ötekileştiren değil, size her zaman yüzü size dönük olan, her gün, her an, her saat sizin ulaşabileceğiniz bir kardeşinizim. Esnaf olan ağabeylerim, kardeşlerim beni tanır. Benim kapım açıktır. Benim kapım açıktır. yedi yirmi dört sizlerin hizmetkarı olacağım.
Sütçülerli vatandaşlar da Başkan Adayı Tural'a yoğun ilgi gösterirken, Ahmet Başkanım çalışmalarını yakından takip ediyoruz. Gece gündüz durmadan çalışıyorsun. Böyle çalışan birini belediye başkanı tabii ki görmek isteriz. Sizlere desteğimiz sonsuz diye konuştular. Konuşmaların ardından iftar programı sona erdi.